Olay akşam saatlerinde Düzce merkezde Kalıcı Konutlar Yahyalar Köprüsü üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Düzce Üniversitesi'nin bulunduğu Beçiyörükler Köyü mevkiinde yolda tehlikeli araç kullanan ve ön plakası olmayan seksen bir E D sıfır sıfır beş plakalı otomobil polis ekipleri tarafından dur ihtarı yapılarak incelenmek istendi. Otomobil sürücüsü Devrim A polisin dur ihtarına uymayarak kaçmaya başladı. Kuzey çevre yolundan Kalıcı Konutlar mevkiine ve bağlantı yoluna kadar yaklaşık on kilometre kaçan otomobil sürücüsü, bağlantı yolu üzerinde bulunan Yahyalar Köprüsü üst geçidinden tekrar ters istikametine dönerek polisten kurtulmak istedi.
Aslında şey, ümitler gitti değil mi? Bu aracın
Ancak köprü üzerinden geçmekte olan Can K'nin kullandığı seksen bir D T sıfır otuz üç plakalı otomobile çarptı. Çarpmanın etkisiyle hareket edemeyen otomobilden inen Devrim A bu kez yaya olarak kaçmaya çalıştı. Ancak polis ekipleri kaçan sürücüyü yakaladı. Yakalanan sürücünün ehliyetsiz ve alkollü olduğu tespit edildi. Polis kaçan sürücünün otomobili içerisinde arama yaparken detaylı arama için çekici tarafından İl Emniyet Müdürlüğü bahçesine çekildi. Kaçmaya çalışan Devrim A'nın çarptığı aracın sürücüsü Can K ise yaralandı. Yaralı sürücü acil sağlık ekiplerinin müdahalesinin ardından ambulans ile Atatürk Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Olayla ilgili olarak polis ekipleri inceleme başlattı.
Aslında şey.